Bugün burada yeni hocamız Sayın Orhan Ak'la sözleşme imzalamak üzere bulunuyoruz. İnşallah her iki tarafa da hayırlı olur. Biz kendi adımıza, Eyüpspor adına çok içimize sinerek enerjisi yüksek bir anlaşmayı gerçekleştirdik. 3 yıllık bir kontrat süresinde anlaştık. Oyuna bakış açımız, kulübün oyun felsefesi, kulüp kültürü, kulübün değerleri, kulübün vizyonu birçok noktada hemfikir olduk. Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Öncelikle çok mutluyum, çok gururluyum ve ayrıca çok heyecanlıyım. Yeni bir serüvene başlayacağım için. Çok ciddi bir kulübe geldiğimin farkındayım. Çok köklü bir kulüp. Yıllarca ciddi mücadeleler yapmış ve ciddi bir başarı hikayesi olan bir kulübün içindeyim. Bugün buraya geldiğimde hem imkanlar hem vizyon, organizasyon, her teknik direktörün çalışmak istediği bir alandayım şu an. Öncelikle bu imkanı bana veren başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu kulübün açıkçası hem oyun hafızası hem organizasyonu içinden gelen birisi olduğum için buna yabancı değilim. Yaklaşık bir 3 sene mukavele imzaladık. Evet, bunun bir yükü var biliyorum. Ama öncelikle bu ilk sene burada çok ciddi bir başarı yakalamamız gerekiyor. Çünkü kulüp, takım, özellikle oyuncular çok kaliteli, bir potansiyeli olan bir takım. Buradan Selçuk Hoca'ya da çok teşekkür ediyorum. Bir hafızası olan bir takımı bana bıraktı. Ona da bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Ben de hem bilgi birikimim hem tecrübemle buraya çok ciddi katkı sağlayacağıma inanıyorum. Hem kendime hem ekibime hem içerideki enerjiye. Onun için burada olmaktan çok mutluyum ve o huzuru da içeride görüyorsunuz. Onun için herkes için hayırlı olsun. Taraftarımıza da şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Evet, taraftar bu kulübün en önemli etken bir gücüdür. Rüzgarıdır diyelim. Onlara da şunu söyleyebilirim. Gerçekten oyun olarak belki tam karşılığını alamamış olabilir ama hem oyun olarak hem göze hoş gelen hem coşkulu, aynı zamanda da skoru da alan bir takım oluşturmak istiyoruz. Önümüzde çok önemli bir maç var. Bütün gücümüzle çalışıp tek tek maçlara bakıp özellikle Kasımpaşa maçını kesinlikle skor olarak da kazanıp Ligde bir başlangıç yapmak istiyoruz. Hepimiz için hayırlı olsun. Şöyle bir kere takımın potansiyeline baktığınız zaman hem oyuncu kalitesi olarak çok ciddi potansiyel olan bir takım. Bir kere bu kırmızı alandan acil bir şekilde çıkmamız lazım. Bugün puanlar birbirine çok yakın ve rakiplerimizle oynayacağız. Özellikle bu 3-4 hafta eğer o kazanma alışkanlığını yakalarsak bambaşka bir seviyeye gelebiliriz. Şimdi az önce hatta bir analiz yaptık. Hazırlık maçını izledim. Açıkçası bu takımda geçen seneden, daha önceki senelerden kalan mevcut hafızayı daha hızlı bir şekilde geri döndürmek lazım. Onunla alakalı dokunuşlar yapıp daha farklı bir takım olabilir diye düşünüyorum. Yani o kazanabilecek gücü olan bir takım, skora da yansıtabilecek bir takım. Zaman zaman oyun içinde veya başlangıçlarda bazen formasyonel değişiklikler olmuş. Ama biz daha böyle özellikle son maçı izledim. Takımın da ona alışkanlıkları var. Sadece hem hafızaya geri döndüğünüz zaman bir dokunuşlar muhakkak yapmak lazım. O dokunuşu da yapıp skoru da yansıttığınız zaman süreç daha fazla, daha hızlanacağını düşünüyorum.
A Spor Engin Can Çelik. Hocam, kısa vadede kırmızı alandan kurtulmamız lazım dediniz. Uzun vadede ne düşünüyorsunuz? 3 yıllık bir kontrat.
Şimdi diyorum ya, bunun evet bir yükü var. Bir yandan motive edici, bir yandan da bir o kadar da yükü var. Ben yaklaşık 8-9 sene yardımcılık yaptım. Son 2 senedir teknik adamlık yapıyorum. Hep yarışan takımların içinde oldum. Ki Eyüpspor da bu potansiyele gelebilecek bir takım. Ama diyorum ya, yeter ki bu skorlar alındıkça hem özgüven gelecek, içerideki enerji değişecek. Bu sadece sizin enerjinizle olacak bir şey değil. Ekiple beraber, yönetimle beraber, bütün personelle beraber o enerjiyi yakaladığınız zaman bu ligde çok, yani 3 puanlı sistemde, çünkü daha başındayız, çok farklı bir yere gelebilirsiniz. Yeter ki o özgüven, o cesareti içeride yakalamak çok önemli. Bunun için de antrenmanlar çok önemli. Oyuncuların kendi o özbenliğini, o özgüvenini yakalaması için bir an önce hem oyun, tabii ki oyun çok önemli. Oyunla beraber kazandığınız zaman daha başka bir seviyeye geleceğini düşünüyorum. Selçuk Hoca ile görüşmedim ama Arda Hoca ile biz zaten birkaç daha hoca ile böyle sık sık futbolla alakalı devamlı konuşuyoruz. Buranın zaten akıl hafızası diyebilirim hani geçmişten kalan. Çünkü Arda da bizim zamanımızda Başakşehir'de oyunculuğumuzu yaptı. Bu oyunla alakalı devamlı kafa yoran ve kendimizi güncellemeye çalışan kişileriz. Zaten bence teknik adamlar da öyle olması lazım. Buradaki Hikayeyi aslında çok çok daha önceden bildiğim için gelirken de o heyecanım ve mutluluğum çok fazlaydı yani.
Açıkçası şöyle, biz Selçuk Hoca ile yolları ayırdıktan sonra benim vermiş olduğum bir demeçte yabancı hoca öncelikle bir çalışmamız vardı. Biz o noktada çalışırken sağ olsun Başkanımız Murat Özkaya o noktada tercihleri, hoca tercihlerini bana bıraktığı için yani yabancı hoca çalışması yapıyorsun ama senden ricam mutlaka Orhan Hoca'yla da bir görüş, Orhan Hoca'yı da bir dinle diye söylemişti, öneride bulunmuştu. Ben o çalışmaları bitirdikten sonra haftanın sonunda Orhan Hoca ile görüştüm. Ve görüştüğüm zaman açıkçası çok heyecanlandım. Bunu burada da samimi bir şekilde ifade edebilirim. Çünkü Orhan Hocamız hem ligimizde üst seviyede futbol oynamış, önemli bir kariyeri var, şampiyonluklar yaşamış futbolcu olarak. Hoca olarak da işin akademik yönünde de antrenman bilimi noktasında hem lisans eğitimini hem yüksek lisans eğitimini tamamlamış. Yani hem sahadan gelen bir tecrübesi var hem akademik bir tecrübesi var. 8 sene yardımcı antrenörlük, Trabzonspor, Beşiktaş, Başakşehir. 2 senedir de teknik direktörlük yapıyor. Teknik direktörken de ben geçtiğimiz senede Karagümrük maçlarını da takip ettim. Orada oynadığı oyunu da açıkçası çok beğeniyordum. Ama haliyle Süper Lig'deki ilk deneyimi 6 haftalık bir Trabzonspor hikayesi vardı. Açıkçası bu biraz ilk anda bir riskli bir tercih ama biz Arda Hoca'da da Selçuk Hoca'da da bu riskleri almıştık. Ben Selçuk Hoca'nın da çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Bu vesileyle bunu da size söyleyebilirim. Yani futbolda bazen söylendiği gibi her çiçek her bahçede açmıyor. O da ileride çok iyi yerlere mutlaka gelecektir. Bazen skorlar oyunu desteklemedi mi ayrılıklar kaçınılmaz oluyor. Ama Orhan Hoca'yla yaptığım görüşmede oyuna bakış açısı, donanımı, bilgisi, birikimi açıkçası beni çok etkiledi ve sizlerin aracılığı hem futbol kamuoyuna hem Eyüpspor camiasına şunu söyleyebilirim. Çok müsterih olsunlar. Biz kulübümüz için en doğru kararı verdik. Bunu da zaten kamuoyu görecek. Daha önce Arda Hoca'yla da ilk anlaştığımızda birçok eleştiri vardı. İlk galibiyetini 5. hafta kazandı birincilikte. İlk sezon şampiyon olamadık ama bizim oyun inancımız çok yüksek olduğu için birincilikte arkasından gelen şampiyonluk, Süper Lig'de ilk altı oynadığımız oyun, oynattığımız oyun, Arda Hoca'nın kulübe vermiş olduğu katkı ve bugün Arda Hoca'nın geldiği yer ne kadar doğru bir karar verdiğimizi sizler de biliyorsunuz o noktada. Keza aynı şekilde yine biz en doğru kararı verdik. Çünkü biz rüyamızda gece Orhan Hoca'yı görüp sabah başlayalım demiyoruz. Yani biz bununla ilgili kulübün profesyonelleriyle birlikte çok ciddi, çok değerli çalışmalar yapıyoruz.
Yani belki hiç kimsenin yapmadığı oyuna dair, oyun planına dair, hocanın background'da oynattığı oyun, antrenmana bakış açısı, takıma bakış açısı, mental yönü, liderliği, sevk idaresi, birçok parametre var hoca değerlendirirken. Dolayısıyla Eyüpspor'un bu anlamda bir organizasyon gücü var, bir futbol aklı var ve çok içimize sinerek çok doğru bir karar verdik. 3 yıllık bir planlama yaptık. Oynadığımız oyun Eyüpspor kısa sürede alt sıralardan kurtulacak. İlk 7'nin içinde, ilk 8'in içinde sıralamada konumlanacak. Önümüzdeki yıllarda da tekrardan Avrupa Kupalarını hedefleyecek. Milli takıma oyuncu yetiştirecek. Futbolun fair play ruhunu öne çıkartan, hep söylediğimiz gibi sempatik bir kulüp olmak istiyoruz. Herkesin ikinci takımı olmak istiyoruz. Büyük takım taraftarları, 25-30 milyonluk camialar, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, onların da saygı duyduğu, sempati duyduğu bir, onların taraftarlarının da bir kulüp olmak istiyoruz. Bu doğrultuda çalışmalarımız devam edecek.
Başkanlar.